Ercüment ve Ali Nail sizsiniz değil mi?
Ya şimdi çıkarsın, Nurdan Başkan'a kendine aşık edersin.
Futbolcu mu getirdiniz, veba mı getirdiniz kulübe belli değil.
Ne oldu o arabada köfte sattığın yıllara?
Acı koyuyorum.
Koy ya.
Kendim mi karar veririm, göz kararı mı?
Onda ikisine de sen karar vermiş olmuyor musun?
Ben Zago'da koyacaktım ama şimdi oynamadığı futbolcuları koyuyor. Ben oynamadığım futbolcuları koyamayacak mıyım?
Kim lan bu çingene Murat?
Murat abi! Lan negatif. Negatif.
Cevap verme bana be!
Ümit Karan yazmış.
Ne diyor?
Hatırlayamadım. Nereden tanışıyoruz?
Abi gece maçlarına ne diyorsun ya?
Abi yavaş.
Yarın bir gün sahaya çıkacaksın. Davinson'la, Skriniar'la, Udoka ile nasıl çarpışacaksın sen?
Abi olmadı, ben yapamadım.
Oldu. Hayat o kadar kolay vazgeçilen bir yer çünkü.